Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün çok sevdiğimiz araçlardan bir tanesi olan AXOR 1840 aracımızla birlikte öz trailer dorsemizi arkaya taktık arkadaşlar. Hafriyata çıkıyoruz. Yan tarafta ineklerimiz var. Buradan tüm ineklere de selam olsun arkadaşlar. Şöyle kasanın içini gösterelim. Kum yüklü aracımız ve şöyle söyleyeyim size, bu çevrenin en tehlikeli yollarından bir tanesine gireceğiz arkadaşlar. Bol rampalı, bol virajlı, böyle daptar ölüm yollarında hafriyat yapacağız. İnşallah şans bizden yana olur. Ara gazımı verdim. Beğenileri şimdiden bekliyorum. Sağımıza solumuza baktık. Şuradan bir çıkışımızı yapalım. Dakika bir gol bir. Karşıdan araba geliyor. Çok manyak yollara gireceğiz arkadaşlar. Az ileride zaten göreceksiniz. Ya özellikle bu yollarda karşıdan gelen araçlarla fazla denk gelmememiz gerekiyor. Axor'un ara gazı da efsane ha. Aynen bak, bahsettiğim yol buradan itibaren başlayacak. <clears throat> Bahsettiğim yol buradan itibaren başlayacak arkadaşlar. Şöyle bir kornamızı çalalım. Baksana abi, hiç umurlarında değil ki yani. Büyük araba geliyormuş gelmiyormuş. Hiç umurlarında değil. Şu yola bak abi. Bir saniye. Arkada da bir tane araba var. İnşallah karşıdan gelmez. Bakalım. Allah Allah. Dur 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 dur. Dur yapma abi. Allah, ne oluyor lan? Ay ne oluyor, ne oluyor? Bir saniye. Arkadaşlar burada durmayacaktık biz ya. Bu çok kötü bir zamanlamayla geldi ama buraya ya. Bu çok kötü bir zamanlamayla geldi. Bir saniye. Arka patiye sarıyor benim, baksanıza. Arka boşa sarıyor abi. Dayıcım ama sen de az kenara çekil. Gözünü seveyim. Kaldım burada. Geride gidemiyorum. Araba zıplıyor, sen de izliyorsun dayı oradan yani. Al işte, aha kaldık bak. Bak kaldık abi, buraya atıyor ön tarafa bak. Ön tarafa buraya atıyor. Bir saniye. Arkadaşlar az bir şey şöyle bir geri alacağım. Burada manyak derecede trafik sıkıştı. Hadi be oğlum be. Dur, hafif bir bas çek yapınca ilerliyor sanki bak. Dur.
Abi çıkamıyoruz. Aha aha aha, topladı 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 topladı. Dur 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 dur. Dorseyi takma, dorseyi takma lan. Dayı senin de hiç dünya umurumda değil ya. Abi böyle şoförlerin suçu yok arkadaşlar. Bunlara ehliyet veren kurumların suçu var. Lanet olsun ya. Adam orada resmen benim aşağı düşmemi göze alıyor abi. Böyle bir şey olabilir mi? Bak. Hala geliyorsun bak. Ben gaz kesmem abi. Ben gaz kesmem. Gaz kesersem kalkamam çünkü burada. Burası dünyanın en tehlikeli rampalarından bir tanesi arkadaşlar. Öyle böyle değil ya. Baksanıza. Lastik şu an yani çıkıyor, tutunuyor ama yani tutunmadığı böyle ufak bir kısım daha var. Lastiğin boşa sardığı bir kısım daha var yani. Bak yemedi. İkinci vitesi yemedi abi. Axor'un canı çıktı ya. Bir şey diyeyim mi? Belki de Axor'dan, Allah oğlum yavaş gel lan. Axor'dan başka bir araç olsa belki de çıkamazdık arkadaşlar buraya, öyle söyleyeyim size. Axor'dan başka bir araçla belki de çekemezdik burayı. Bu arada ilerleyen videolarda görmek istediğiniz araçlar olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi bari buradaki rampayı bitirdik. Allah'a şükür. Bugün de ölmedik. Bir saniye buradan Allah kayıyor. Kayıyor. Fren tutmuyor. Fren tutmuyor abi. Fren tutmuyor. Motor freniyle indiriyorum arabayı. Yavaş. Fena kaydı yalnız. O kaymayı hissettiniz mi? Çok fena bir şekilde kaydırdık orada aracı. Ama ufaktan bir motor frenine dokunmak gerekiyor burada arkadaşlar. Fazla salamıyorum. Bak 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 bak. Gitti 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 bak. Yan yan iniyoruz. Yan yan iniyoruz. Allah! La yavaş la yavaş. Oy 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 oy. Arkadaşlar bu şoförlük işiydi bu arada. Bak benden başka hangi şoför olsa burada arabayı devirirdi. Hakkımı yemeyin. Hakkımı yemeyin abi. Bir saniye şurada. Yerde kum var. Kumun hitbox'ı yok. Şurada bir trafik sıkışmış. Biz burayı sollayabilir miyiz? Sollarız herhalde ya. Şu Allah ön taraf da kapanmış. Chat. Bir saniye. Buradan nasıl sığacağız ikisinin arasından? Az bir şey şöyle daha doğru. Lan devireceğim lan. Oğlum tırı kamyonu devireceğiz. Allah cezanı vermiyor. Kumu devireceğiz la. Bir saniye arkadaşlar, bunu yapmak zorundayım. Buradan geçebilmek için. Buradan geçebilmek için bunu yapmak zorundayım.
Fena bir şeydi ha. Harbi diyorum, fena bir şey. Arkadaşlar biz bu yolların hakkını veriyoruz be. Bu yolların hakkını verdiğimizi düşünenler lütfen yorumlarda bir belirtsinler. Lütfen yorumlarda bir belirtsinler abi. Yalnız dorse de çok güzel değil mi ya? Çok yakışıklı. Bu hafriyat işi benim her zaman çok hoşuma gidiyor abi. Bu tepedeki sisleri yakabiliyor muyuz peki? Bir saniye. Ön tepe yapalım. Yandı mı lan? Ha, selektörle birlikte yanıyor. Uzunlarla birlikte yanıyor o sisler bak. Farlar uzunları yaktığım zaman onlar da yanıyor. Abi düşünsenize arkanızdan biri böyle selektör yakıyor. Bir de gece olduğunu düşünün, of. Bir de gece olduğunu düşünün. Yemin ediyorum karanlık dünyanız aydınlanır arkadaşlar. Yavaş kanka. Frene bas. Frene bas lan. Frene bas. Kayıyor mu şu an? Yavaş yavaş gelme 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 dur. Dur gelme. Abi nasıl belalı bir yola girdik valla. Aha bisiklet sürüyor la biri. Korkutayım mı? Abi buralara ne olmuş? Bu dayılar neyi bekliyor? Lanet olsun. Orada köprünün ayakları varmış, fark edemedim. Bu insanlar neyi bekliyor arkadaşlar burada? Bu nasıl bir memleket? Aha tır kalmış rampada. Görüyor musunuz? En yukarıda bak tır kalmış rampada abi. Şurada. Biz ne yapacağız şimdi? Onun kaldığı yerde bir de ben kalmayayım şimdi ayaküstü. Onun kaldığı yerde bir de biz kalırsak harbi olay olur ha. Benimki de sanki çok farklı bir performans gösterecekmiş gibi. La oğlum gelmeyin la. Göre göre geliyorsunuz ya. Abi hangi araç kalmış burada? Dur bakayım. Görmeden tahmin etmek istiyorum. Man. Lan Volvo'ymuş. Baba Volvo'da kalmaz ama ya. Volvo'da kalmaz ama. Harbiden Volvo'yu nasıl bıraktın dayı sen bu rampada? Baksana ben Allah da kasayı taktım la, gidiyor adam. Adam gidiyor, geri doğru kayıyordu. Bir saniye, buradan nasıl geçeceğiz? Oradan en köşeden geçemeyiz. Orada Clio var. Clio yuvarlayacağım chat. Yapacak bir şey yok. Allah, onu yuvarlamazsam ben yuvarlanacağım çünkü. Baksanıza şu geçtiğimiz yollara. Renault Clio'yu atacağım oradan abi. Ay. Clio'cum. Clio'cum çok üzgünüm. Kendine iyi bak. Benim için sakın üzülme, tamam mı? Ben senin hasarını karşılayacağım. Ben senin hasarını karşılayacağım. Ölmezsen eğer ölmezsen ben senin hasarını karşılayacağım, tamam mı? Bana ulaş. Beni bul. Beni onlara verme. Anam sarışın hanımefendiye bak. Hanımefendi. Siz zahmet etmeseydiniz onu da ben taşırdım ya. Arkaya bağlardık. Hafriyatın peşine hanımefendi siz manikürünüzü pedikürünüzü yaptırın. Allah! Bir saniye. Bir saniye. Aga ama bu nasıl bir trafik ya?
Bu nasıl bir trafik ya? Vallahi ömrüm gitti ya. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş, sakin sakin. Şu yolu bir açsalar da şu yola girsek. Üst tarafa. Gerçi o yol mu lan? Onun ne olduğu belli değil. Onun Allah! Oha oha, altını vurduk. Çok fena altını vurduk. Abi adam yerin içine girdi lan. Ne oluyor bu oyuna? Bu oyuna ne oluyor? Adamın üstünden geçtim arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Oha oha oha. Abi süreceğim kamyonun içine. Arabayı mahvettim ya la. Bas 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 bas, boğulacağız, bas. Bas oğlum bas, hakkını ver la. Al işte orada bir trafik sıkışıklığı daha yaşandı. Yine Allah cezanı lan, kasada oğlum la. La al. Evet arkadaşlar, ufak bir aksilik yaşanıyor. Başımıza ufak bir aksilik geldi. Maalesef kamyonu devirdik. Bu videonun burada sonuna gelelim. Çıkmadan önce bir beğeni bırakmayı ve izlemek istediğiniz araçları yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.